Herkese selamlar. Piyasa fiyatı elli bin T L olan bu masayı nasıl çok daha ucuza ve özellikleri nasıl olduğunu sizlere bugün bu videoda anlatacağım. Bu arada yerli üreticilerimizi desteklemek için de açıklamadan bu masanın linkine ulaşabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Öncelikle sizi korkutmuş olmayayım. Evet, bu masa elli bin T L ama ben bunu çok uygun fiyatlara aldım. Hadi gelin videomuza geçelim. Bu masa altmış beş santim yükseklik ila yüz yirmi beş santim yükseklik arasında yükselip alçalabiliyor. Ve çok kolay yani, şu şekilde yükseltmeniz yeterli oluyor. Bilmiyorum sizce ne kadar hızlı? Veya bir iki üç şeklinde kodlamanız sayesinde mesela ben iki kodlamamı tamamen bana uygun şekilde ayarladım. Çalışırken falan iki kodlamamda gayet güzel, net bir şekilde çalışabiliyorum. Birinciyi ise altmış beş santimi kodladım ki kolay taşıyabileyim masayı. Bazen buraya getiriyorum, oraya getiriyorum falan. Üçüncüyü ise yüz yirmi beş santimi kodladım. yüz yirmi beş santim dediğiniz şey gerçekten ayakta çok net bir şekilde çalışabileceğiniz bir yükseklik. Tamam tamam çok çıktın, dur biraz aşağı in. Masayı alırken bazı tereddütlerim vardı. Bu mekanizmanın bozulması ile ilgili. Mesela bu mekanizma ne kadar yük taşıyabiliyor? Ben çünkü bunun üstüne bazen bilgisayar kasası, televizyon gibi şeyler koyacağım. Yaklaşık ağırlıkları yirmi otuz kiloyu, hatta kırk kiloyu, elli kiloyu bile bulabilecek. Bana söylenen şey şu oldu. Bir mekanizmalı sistem, yani tek motorlu sistem alırsanız seksen kilo, çift motorlu sistem alırsanız yüz yirmi kiloyu rahatça taşıyabiliyor. Hatta ben bunun üstüne oturuyorum, yani kilomu söylemeyeyim ama yüz yirmi kilonun üstündeyim, beni rahat bir şekilde kaldırabiliyor. Mekanizma rengini beyaz ve siyah olarak seçebiliyoruz. Ben siyah mekanizmayı tercih ettim. Hem daha az toz gözükür, kir tutmaz vesaire. Klasik Türk mantığı. Masa rengi ve masa konfigürasyonu olarak istediğiniz, akla hayale gelebilecek tüm renkleri seçebiliyorsunuz. İsterseniz bardaklığınız burada olabiliyor, şurada olabiliyor. Yani istediğiniz her yere bardaklık, kabloluk vesaire koyabiliyorsunuz. Yine aynı şekilde tablo boyutunda yüz yirmi santim altmış santim genişliğinde veya isterseniz kocaman iki buçuk metrelik veya küçük yüz santimlik bile yapabilirsiniz. Benim tablo boyutum ise yüz seksen santime, şöyle zaten görüyorsunuz kocaman bir masa, seksen santim ise eni var. Bahsettiğim gibi ister tek motorlu isterseniz de çift motorlu şeklinde satın alabiliyorsunuz. Yani tek motorlu gayet yeterli. Eğer ki uzun dönem kullanacağım, yok yirmi yıl gitsin, ben bunun üstüne bilgisayarlar koyacağım, üç tane kasa koyacağım falan filan derseniz iki motorlu almanızı da tavsiye ederim. Bu masa ofisinize iki parça halinde geliyor. Bir tablası, iki de ayakları ve motorları. Ayakları ve motorları harbiden ağır. Çok ağır. Taşıyamazsınız muhtemelen. Tek kişi kurmanızı da tavsiye etmiyorum ama illaki tek kişi kuracağım derseniz, ki ben kurdum, hiçbir sorun yaşamadım. Hatta bayağı da sağlam masa şu anda. Yaklaşık üç aydır da aktif bir şekilde kullanıyorum. Evet, üç aydır kullanıyorum. Neden şimdi videosunu çekiyorum? Bir türlü vakit bulamadım ki bu masaya da bayıldım. Tüm videolarda zaten masayı görmüşsünüzdür. İçinden kendi vidaları, kendi tornavidası, kendi ölçü aletleri vesaire her şey çıkıyor. Yani ben bu masayı aldığımda deleceğim, edeceğim vesaire gibi probleminiz olmasın. İçinden tüm malzemeleri, size gerekli olan her şey çıkıyor. Yaklaşık on beş yirmi dakikada kolay bir şekilde kurulum sağlıyorsunuz. Bir yerden bir yere taşıyacaksanız bu masayı kısa süreliğine falan, bu arada istediğiniz ölçüde bırakıp fişten çekebilirsiniz. Hiçbir şekilde yukarı veya aşağı gitme yapmayacaktır. Kendini otomatik bir şekilde kilitliyor derken bu papağan nereye gidiyor ya? Tırman. Tırman tırman. Biraz daha turbo kullan. Tur kullan kullan kullan. Turboyu aç. Turboyu aç, daha çok var. Papağanı da yerine koyduğumuza göre hadi gelin videomuza devam edelim. Bu arada kanala falan abone olun. Bu masayı da almak istiyorsanız linklere yine ekledim. Eğer ki bu masayı ofisinizde falan kullanacaksanız, sessiz olması gereken bir yerde yukarı aşağı yapmak istiyorsanız da gayet sessiz bir şekilde yukarı ve aşağı gidebiliyor. Hatta sessiz olayım. Umarım sesini dinleyebilmişsinizdir. Bu masanın özellikle kullanım alanlarından biri tabii ki de ayakta kolay bir şekilde çalışmanız. Ben mesela şu anda e, şu omurilik kısmını bilmiyorum ne kadar görüyorsunuz da bayağı kambur bir insanım. Ya bu da bu şekilde oturmaktan kaynaklanıyor. Yani eğer ki böyle bir durumdan kaçmak istiyorsanız da en yüksek seviyeye alıp kolay bir şekilde oturabilirsiniz. Hatta altmış beş santime aldığınızda resmen yerde oturup çalışabiliyorsunuz bile bağdaş kurarak. Yani omurilik sağlığınızda falan gayet yeterli, yerinde bir masa olmuş. Bu iki motoru da birbirine bağlantılı olduğu için hiçbir şekilde hareket hissetmeden, yani sağa sola tık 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 yükselmeden stabil bir şekilde yukarı çıkabiliyor. Ha diyelim ki bu bir yere takıldı. Hatta şöyle yapalım. üçe tık basıyorum, yükselmeye başlıyor. Hop dur. Gördünüz mü? Diyelim ki bir yere takıldı. Ee, otomatik bir şekilde tekrar olduğu düzene iniyor ve o şeyi de kurtarmış oluyor. Bilgisayarınız falan devrilmiyor kısacası. Ha, aynı şey aşağı inerken de oluyor. Tekrar aşağı inerken bir yapalım. Bak. Bakın mesela. Bip yapıyor ve duruyor. Yani bu hareket algılama özelliğini bayağı beğendim. Bu arada bu masanın L şeklinde de alabilirsiniz, U şeklinde de alabilirsiniz. Yani hayaliniz, aklınız edebildiği tüm şekillerini alabiliyorsunuz. Bunu alacağınız firmaya belirtmeniz yeterli. Kişiye özel masalar hazırlayabiliyorlar. Bu arada ben bu masayı sipariş ederken şöyle bir şey de satın aldım. Yani bu genelde yatakta falan kullanılır. Burada L E D'i vesaire var. Yani kitap okuyorsanız veya laptopunuzu aydınlatmak istiyorsanız gayet işe yarıyor. Buradaki U S B'leri sayesinde de telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz. Bu da gayet sağlam bir şey bu arada ama bunun yükseklik ayarlarını kendiniz elinizle yapıyorsunuz. Şöyle tık buradan, tık buradan derken bakın mesela yükselmiş oldu. Bu arada bu da gayet sağlam bir şey. Bu masayı ve birçok ofis malzemesini almak istiyorsanız Kar Ofis tam yeri. Açıklamaya bu masanın linkini ve diğer alabileceğiniz her şeye ulaşabileceğiniz link bırakıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı yorumlara, beğenilerinizi beğeni butonuna bekliyorum. Bu arada kanal zilini de açmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.